Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben size bugün camın önündeki menekşelerimi göstereceğim. Şöyle buradan başlayalım. Bunlar bu hizadakiler bütün tohumdan yetiştirdiğim menekşelerim. Önce şuradan bir başlayalım isterseniz. Burada özel tür menekşelerim var. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi sıcaklardan korumaya çalışıyorum. Benim bu oda birazcık serin. Onun için buraya getirdim bunu. Tabii çok sıcaklarda biraz daha böyle açacağım ağzını. Yoksa kaybederim menekşelerimi. Burada gene çok sağlıklı olan menekşelerim. Bu da açmaya doyamayan. Burada inşallah yalancı değildir, tüpler oluşmuş. Tohum tüpleri. İnşallah onlar olduğunda tekrar menekşe üretmeye devam edeceğim. Bunlar tohumdan ürettiğim menekşelerim. Çok sağlıklılar, çok. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bir Bauhaus'tan aldığım toprağa diktim. Şöyle yazdığım gibi. Bir yeni aldığım toprağa diktim. Onları denemek istiyorum. Bakalım hangisi çok daha iyi olacak diye. Hepsi gayet sağlıklı. Burada var gene tohumdan diktiğim menekşelerim. Sabahleyin birazcık güneş alıyor burası. Şunun büyüklüğüne. Hepsi de aynı boyutta değil. Farkındaysanız onun neden olduğunu bilmiyorum. İşte bu toprağı denemeye çalışıyorum. Hangisine daha sağlıklı yetişecek diye. Şöyle karşıdan da göstereyim. Diğer odaya geçeyim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Ne kadar güzel bir renk. Ortaları koyu mor, etrafı açık. Sabah güneşi alıyor, belki ondan dolayı.
Çok güzel. Arkadaşlar bu bahçe toprağında olan bir menekşe hediye geldi bana. O kadar sağlıklı ki bahçe toprağı olduğu halde sanki diyorum ki bahçe toprağına mı diksek bütün menekşeleri? Şu güzelliğe bakın. Bol su verseniz de çürüme olmuyor. Nedendir bilmiyorum. Şimdi diğer odaya gidelim. Kuşum var burada. Topu altına almış, yavru çıkartmaya çalışıyor. O kadar komik ki. Yumurta aldık, bıldırcın yumurtası, ama onu hiç şey istemedi. Normal bir top aldı altına. Şöyle görüyorsunuz. Ondan bebek çıksın diye böyle gagalıyor üzerine, hadi çık diye. Böyle yüreğim dayanmıyor gerçekten. Burada birazdan da yatak odasındaki menekşelerimi göstereceğim. Burada kırılan yaprakları spagnuma dikiyorum. Buradaki menekşeler de gayet sağlıklı. Şu içindeki menekşeleri göstermek istiyorum size. Çok güzeller, çok. Şunu yeni diktim daha. Onun için birkaç gün kalacak bu şeyde, serada. Ondan sonra çıkaracağım. Hep söylüyorum, çok sıcaklarda ne yapacağım bilmiyorum. Onları bir şekilde soğuk tutmaya çalışacağım. Banyom biraz serin, oraya taşımayı düşünüyorum. Şurada bir güzellik daha var. Şimdi diğer odadaki menekşelerimi göstereceğim. Şuradan bir başlamak istiyorum.
Şu güzelliğe bir bakın. Evet, beyaz menekşelerim geri dönmeye başladı. Burada bir tane daha var. Bolca açıyor. İnşallah o açtığında da göstereceğim size. Diğer odada da var bu menekşemden. Beyazlarımı çok özlemiştim. Harika gözüküyor. Şurada bir menekşem daha var. Onu göstermek istiyorum. Şuna bir bakar mısınız? Kil bilyesinde yetiştirdiğim bir menekşem. Burada gene kil bilyesinde yetiştirdiğim bir menekşe. Harika. En çok da beyazlarıma çok sevindim. Beyazlarım geri döndü diye. Bunların taçlarını aldığım menekşelerimde ama etrafından bir sürü menekşe vermeye çalışıyor. Ben de çok seviniyorum. Bu beyaz menekşem bolca açacak inşallah. Bu da açmak üzere. Şu kartopunun güzelliğine bir bakar mısınız? Gelin tacı gibi olacak inşallah ileriki günlerde. Gene videolarını çekeceğim bu beyazların. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereyim. Kapatacağım. Bunları spagnuma diktiğim menekşelerim. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.